Günümüz ilişkileri ve sadıklık. İlk konumuz olan günümüz ilişkileriyle başlayalım. Bildiğiniz gibi ne birbirini sevme, ne birbirini peşinden koşma, ne hiç öyle bir şey kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü sosyal medyanın etkisi. İnsana durmadan dışarıda eğlenceli ilişkiler, öyle ilişkiler, böyle ilişkiler ve o tarz şeyleri görüp sanki onlar orada yaşıyorlarmış, o ilişkiyi yaşıyorlarmış gibi hissettikleri ve o ilişkiyi aradıkları için çoğunlukla hiçbir zaman tanıştığı kişiyle mutlu olamıyor. Çünkü tanıştığı kişiyle olan ilişki ya onlara göre çok sakin kalıyor ya da onların onların ilişkisinden çok farklı kalıyor. Çünkü insanlar günümüzde ilişkinin ne demek olduğunu bilmiyor. İlişki demek ilk cicim aylarındaki gibi her gün birbirine beş neyli günaydın yazmak değil. Bir yerden sonra normal bir evli çift gibi günaydın, günaydın tatlım falan o şekilde yazarsın. Ama bazı insanlar ilişkinin ne demek olduğunu bilmediği için zannediyorlar ki yaklaşık yirmi yıl boyunca cicim aylarındaymış gibi, flörtmüş gibi öyle yazışacağız. Bu da ne oluyor? İstediği ilişkiyi o değilmiş hissiyatı veriyor ve karşısındaki kişiden soğu, soğuyup bir daha ilişkiyi yapmamak üzerine devam ediyor. Bunu her seferinde deniyor ve başkasını üzüyor. Bunu her seferinde deniyor, başkasını üzüyor. Üzüldüğü kişiler gidiyor başkasını üzüyor. Sonra gidiyor o üzülen kişiler sonra geliyor bu aynı kişi üzüyor. Sonra yeniden dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor, aynı kişiye gidiyor. Sonra başka bir günümüz ilişkisinden örnek verelim. Hala aklında eski hayatındaki kişiler var. Durmadan onları istiyor ama başkasıyla konuşuyor. Sonra başkasıyla konuşurken onlardan aldığı mutluluğu alamadığı için onlarla konuşmayı bırakıp onlara geri dönüyor. Sonra onlar reddediyor. Sonra yeni, bir daha o tanıştığı kişiye dönüyor. Durmadan böyle bir kaos var. Çünkü insanlar eskiden tanıştığı ve sevdiği kişileri hiçbir zaman unutamıyorlar. Ama eskiden böyle değildi bu iş işte. Şu anda daha farklı ve daha kötü olmaya başladı. Ve sosyal medyanın etkisiyle durmadan o kişiyi stoklayabildiğiniz, durmadan görebildiğiniz için hele sosyal medya video paylaşıyorsa daha da unutamaz hale geliyorsunuz. O yüzden o kişiyi engellemenizi ve bir daha on, o kişiyle alakalı bir şey görmeni, görmemenizi tavsiye ederim. Gördükçe sizin canınızı daha çok acıtacak. Haberiniz olsun. Size sunacağı bahaneleri de bu arada söylemiş olayım. Yok sen doğru zaman değil, ay doğru kişi yanlış zamansın. Yok sen e, aramızda soğukluk girdi ben yapamam. Yok sen şöylesin. Yok biz etki, elektrik alamadık. Bir insanı sevmiyorsan direkt yüzüne seni sevmiyorum de. Ben bunun örneğini vereyim ve söyleyeyim. Lütfen bunu yapın. Şimdi gelelim sadıklığa. Sadıklık nedir? Sadıklık birini severken başkasının aklına gelmemesidir. Sadıklık birini severken onun için her şeyi yapabilmek ve onun sevmediği kişi, o sevmediği şeyleri yapmamaktır ve ona karşı onun şüphe duyabileceği şeyleri bile yapmamaktır. Sadıklık ilişkide her zaman karşısındakini düşünmek, karşının, karşısındaki kişinin de seni düşünmesidir ki bu ki Bu bununla, bununla beraber bir ilişkide ilişki olabilsin. Ama ne yazık ki artık birini severken bile sosyal medya etkisiyle beraber artık sosyal medya durmadan kaydırıp yeni bir kişi görebiliyorsunuz. beş saniye kaydırsanız yirmi beş tane yeni kişi görebilirsiniz sevdiğiniz cinste bir insan. Yani eskiden böyle değildi ve böyle bir şüpheye duyamıyordun. Çünkü şüphe duyman için bir şey yoktu. Onların tek görebileceği şey televizyonda her gün çıkan haberler veya ta- gazetede gördüğü haberler, o kadar. Ama şimdi öyle değil ki. Şimdi durmadan yeni kişilerle görebiliyor ve zannediyor ki o kişiye daha mutlu olacak. Ama işte sadıklık bu değil abi. Sadıklık senin sevdiğin kişi, sevdiğin kişinin güzelliğinin her zaman burada olması demektir. Ama sen sevdiğin kişinin güzelliğini burada tutup diğer insanların, yeni keşfettiğin insanların güzelliğini burada tutuyorsun. Hayır. Sevdiğin kişinin güzelliği burada. Senin sevdiğin, senin sevdi-, senin sevmediğin, sadece beğendiğin kişilerin güzelliği burada olmalı. Arada bu kadar fark olmalı. Daha da fazla. Yani kamera yetmiyor yani. Daha da yükselteyim. Çünkü senin sevdiğin kişinin güzelliği her zaman bir başkadır. O güzellik senin dışarıda gördüğün herhangi birinin güzelliği, yakışıklığı, yakışıklılığı olamaz. Bunu ayırt etmelisin. Bunlar çok farklı şeyler. Günümüzde de işte sosyal medyada gördüğü kişilerle daha mutlu olabileceğini söylediği için, zannettiği için, az önce de söylediğim gibi sevdiği kişiye hiçbir zaman değer vermiyor ve sadık kalamıyorlar. Ne oluyor ya'nın bir videosu var bildiğiniz gibi. Fırat orada diyor ki dışarıda da tabii ki güzel insanlar veya yakışıklı insanlar var ama ben Ceyda'nın güzelliğini burada görüyorum yani. Çok yukarıda görüyorum. Benim için onun güzelliği sevdiğim kişinin güzelliği. Başkalarının güzelliğini ben hiçbir zaman bana bir şey hissettirecek seviyede görmüyorum diyor. En doğrusu da bu zaten. Zaten bir ilişki böyle olabilir. Bir kişi, bir ilişki, bir sadıklık birbirinden sıkılmamak olmalıdır. Çünkü her zaman birbirini insanlar eğlendiremez. Her zaman güldüremez. Her insanın mutsuz, her insanın sıkıntılı ve sessiz dönemleri olabilir. Ve bu yüzden de asla o ilişkide en ufak bir sessizlik ve sıkıntı girdiğinde bir bahaneyle o ilişkiyi bitirmeye çalışmayın. Çünkü sevdiğiniz insanları daha fazla bulamayacaksınız. Çünkü herkes sosyal medyada veya etrafta gördüğü insanlardan en iyisini bekliyor. Hiçbir insan en iyisini veremez arkadaşlar veya aklındakini hiçbir insan veremez. Sen hayal ettiğin insanı aramayacaksın. Sen sevdiğin kişide hayal etmeye başlayacaksın. Çünkü senin sevdiğin kişi hayal ettiğin insana dönüşmeli. Anladınız mı? Yani lütfen insanları kırmayın, insanları üzmeyin, insanlara sadık kalın. Eğer sevmiyorsanız onları seni sevmiyorum deyin. İnsanlar için bir şeyleri zorlamayın. Yani zorlamak da kötüdür. Zorlamak rahatsızlık verir. Sevdiğini illa zorlayarak göstermek zorunda değilsin. Eğer gerçekten evlenmek isteyen, doğru düzgün insanlar arayan insanlarsanız bu devirde o insanı bulmak zorundasınız. Yoksa bundan üç dört yıl sonra hiçbir zaman bence bulamayacaksınız. Çünkü her insan en iyisini arayacak ve kimse de ilişkiye giremeyecek. Ve bu yüzden de kimse istediği o aşkı bulup hissedemeyecek. Ben yirmi yıldır yalnızım ama bunu kendi suçlu şeylerime borçluyum.
Belki onları yapmasam şu anda daha iyi ilişkilerim olabilirdi. Benim de hatalarım var. Ama en azından ben hatalarımı telafi etmeyi biliyorum. Önüme bir şans çıkarsa onu en iyi şekilde değerlendireceğim. O kişi de beni değerlendirsin, ben de onu değerlendireceğim. Yani ilişkide iki kişinin birbiriyle olan o dediğim değerlendirme işi olmalı. Bu yüzden fırsatları kaçırmayın. Sevdiğiniz insanlar en yakınınızda olabilir veya iki sokak ötede olabilir ve siz selam vermediğiniz için onu kaybetmiş olabilirsiniz. O yüzden hiçbir fırsatı kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu kalın efendim. Hoşça kalın.